Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski ama az bilindik bir site olacak. Sitelerimiz yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. İlk sitemiz yeni sitemiz olacak dostlarım. Ona göre isterseniz ikinci siteyi izlemeyebilirsiniz. Seriden ilk sitemizle başlayalım. İlk sitenin güncel giriş adresi on. Bunu unutmayın. İlk sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Free spinleri alırsanız Gate of Olympus, Sweet Baklava, Starlight Princess, Sweet Bonanza ve Sugar Rush slot oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Free bet alırsanız da futbol ve basketbol maçlarına maç öncesi veya canlı bahis olarak minimum bir seksen orandan bahis yapmanız lazımmış. Bu şekilde bahis yaptığınızda free bet'i aktif et butonu çıkıyormuş zaten dostlarım. Bonusu nasıl alacaksınız onu da anlatayım. Öncelikle üye oluyorsunuz. Ardından sağ üstteki profilinize giriyorsunuz. Daha sonra bonuslar kısmına girip oradan kasino free spinleri ya da diğer free bet'i seçebilirsiniz. Free spinleri seçtikten sonra biraz önce saydığım oyunları girip direkt olarak oynamaya başlayabilirsiniz. Deneme bonusuyla minimum beş yüz, maksimum da bin T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bonusların bir çevrim şartı yok dostlarım. Biraz önce belirttiğim minimum maksimum limitlerine göre çekim yapabilirsiniz. Birinci sitenin adı Kazipot. Güncel giriş adresini zaten söylemiştim. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yedi yüz yetmiş yedi free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Free bet alırsanız bahis alacağınız her karşılaşmanın oranı minimum iki oran olmalıymış dostlarım. Free spinleri de Popok Gaming sağlayıcısının bir tane oyununa veriyorlar. Free spin ve free bet kazançlarının çekim limitleri farklı dostlarım. Şöyle ki eğer free spinleri alırsanız beş bin T L yapmanız lazım. Yaparsanız da bin T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Eğer free bet alırsanız bir K yapmanız yeterli. Yaparsanız da minimum maksimum bin T L'yi çekebiliyorsunuz. Bonusları bonus talep et menüsünden alacaksınız. Bonus talep et menüsüne de deneme bonusu görselinin altında yer alan bonus talep et kısmından ulaşabilirsiniz dostlarım. İkinci sitenin adı Süratbet. Güncel giriş adresi de iki yüz seksen sekiz. Dostlarım, videoyu buraya kadar izlediyseniz yarın da yeni site gelmesi için bana motivasyon olsun diye bir beğeni atar mısınız? Beğeni atan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.